Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle JonasCraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Ahmet var. Nasılsın Ahmet? İyiyim.
Hadi, hadi hemen.
Birinci bölümde yaptığım toprak ev. Bir hata olmuştu.
Hemen
Her taraf simsiyah olmuştu. O yüzden videoyu bitirmek zorunda kalmıştım. Şimdi ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Aa, ben game moddayım da.
bak. Hemen hemen şeye bak.
Ben niye game moddayım?
Onu kesin.
Ben nerede game mode oldum?
Yeni eve, yeni eve başlayalım kanka.
Ben şu evi kırayım o zaman. Dur ya, benim hassasiyette biraz oynamam lazım. Hassasiyet.
Ben otuz basıyorum.
Topla kardeş. yüz kırk dokuz iyidir. Çok fazla geldi. Ayarlar, kontroller, hassasiyet. yüz yedi yapayım. Ha, süper. Şimdi ben bu evi kırayım. Hemen nedense game mode'da. Aa, benim yatağım falan var. Onları da kırıyorum. Ta birinci, ta birinci bölümü üç hafta önce çekmiştim.
Yeni eve geçelim.
Bu da özür videosu olarak, hani video geç geldiği için. Birinci bölümde ben zaten konuk alacağımı söylemiştim. Arkadaşım baktım müsait, gel konuk ol videoma dedi. O da kırmadı beni, geldi.
Kanka crafting table versene. Bir tanesi.
Bak kardeş. Bundan sonra Modlu Survival serileri de gelecek.
Ee, belki eksik gelebilir.
Evet. Ahmet de Ahmet de yine bazı videolarımıza konuk olacak.
Modlu Survival. Mesela oyun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Skype'tan birisi aradı.
Ha. Oğlum ben village buldum lan.
Ne?
Kumdan village, village buldum. Gel gel yapıyor yapıyor.
Oğlum. Aa, gördüm gördüm ben de. Ben onu önceden görmüştüm galiba. Kum, kum taşından ev yapmışlar. Kanki e, madenci yerini bul. Yani madencinin evini, içinde elmaslar, itemler falan çıkıyor. Ha, biz neden ev yapıyoruz ki? Bu köy bizim olsun.
Oğlum burada var ya. Ben buraya çekerim lan.
E, tamam, burası bizim olsun işte.
Çekerim ben buraya.
Çökerim ben buraya. Arkadaşlar Ahmet'in sesi az geliyor olabilir. Kusura bakmayın.
Ama inşallah az gelmiyordur.
Yok az gelmiyor. Şeyden.
Abi benim can, yeme ay yemem.
Ben böyle, ben öyle şeyler şey konuşamıyorum. Bile bile. Böyle. Bak bu köylerde bir crafting table yok mu?
Bende var. Vereyim mi?
Gerek yok. Köylerde sırları.
Oha! Lan hangi adam buraya zıplayıp giriyor lan eve? <laughs> Eve bak.
Aa bak ne oluyor? Dur dur.
O adam adam hangi adamsa artık bu? Helal olsun. Bir,
Ha crafting table.
bir crafting table lafın üzerine gelmiş. Lafın üzerine gelmiş.
Ya
Kanki şu kitaplıkları alalım mı? Ben aldım vallahi, çömeldim. Dal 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 dal. Modludan alıştım ya. İtemler süper yere düşmesi efekti vardı da.
Sana sana. Ekmek yapıyorum.
Yap. Bütün buğdayları al. Köyü yağmalıyoruz.
Aa.
Bu köydeki villager'ları öldürsek mi?
Milletin öldürmeye gerek yok ya.
Aynen yani kalsınlar.
Ekmek atayım sen. Sen sen ben acıktıysan.
Ha? At at.
Ekmek atayım.
At. Birinci bölümden zaten bayağı bir zombiler beni pataklamıştı. Canım inmişti.
Oo, burada toplantı yapmışlar lan şerefsiz.
Sanki sen birinci bölümü izle.
Oo.
Zaten birinci bölümde neler olduğunu görürsün sen. Zombiler falan bana taarruz yaptı.
Senin sesin az geliyor.
Boşver.
Böyle. Videoda sabah olmasın da yorumsuz.
Yok abi benim videoda sesim seninkinden çok geliyor. Neden onu bilmiyorum. Aha demircinin evi. Oy demir bot.
Aman.
İki altın, bir demir, bir de bir demir bot.
Dur tekrar olacaksın.
Yok lan ben seni görüyorum, atma. Ne kadar yalancıyım. Aa kanki sen kendini koru.
Tamam. Bunları aldı lan mı?
Demircinin evinde itemler çıkıyor dedim ya ben sana. Bak burası demircinin evi.
Ha.
Gel. Şu chest'ten çıkıyor. Şu chest'ten.
Ama ben de o zaman bir şey yapalım ya.
Ben ne yapacağım?
Kazma, kürek, bir şey yapalım.
Arkadaşlar bu köyü bulduğumuza göre biz ev yapmayacağız. Köye yumulacağız. Abiciğim ne yapmışlar? Hangi köylü buraya? Abi sen nasıl zıpladın buraya geldin ya? İşte. Tamam. Öldürürüm lan seni. Sen kime atar gider yapacaksın lan? Adam ol ha. Topraklarım seni. Paralarım. elli kuruşlarım seni. Sana da vuruyorum, arkadan geçiriyorum sana da.
Ne oluyor lan?
Köylü sana vuruyor.
Köylere tecavüz.
Arkadaşlar bir yedi ikiyi düzelttim, artık açılıyor. Birinci bölümde Huzuni ile oynamak zorunda kalmıştım. bir yedi iki açılmıyor diye.
Ya acıktık biz. Oğlum biz burada niye boş boş yürüyoruz? Gidelim madene. Evimiz de var.
Abi bu köye bir spawn point çekmemiz lazım.
Aynen abi bir kere olmuştu, biz bir kere yapmıştık ya.
Aynen. Ev, eve bir baktık. Ev nerede? Ev yok.
Nether'a gittik, aa çıkmamış.
Aynen. Nether'dan bir çıktık.
Ben de balta.
Ben ev... Allah bismillah. Ben evi arıyorum üç saat. Uçtuk, game mode aldık, evi yine bulamadık. Abi evlerin hepsi aynı mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Dışarıdan görünüşü farklı.
Potatoları al. Potatoları aldın mı?
Potatolar aldım ben ya baya. on dört tane patates.
Zombi village'e dayı. Öldür onu.
Oha öldürdü. <laughs> Adam zombi öldürüyor ya.
Şerefsiz.
Balta ben sen ben çal şunu.
Gamer.
Sen baltayı bana ver. Ya da sen sen beni koru.
Oğlum bir tane daha alınmıyor. Ha, alındı şimdi.
Ben kendimi çubukla koruyacağım. Ben proyum çünkü. Senin gibi ezik değilim.
Ya bu bu bu.
İki tane ekmeğim var, ister misin?
Baltaya git.
İki tane ekmeğim var.
Ama bu zombilere bak. He he gerizekalı.
O şey galiba ya. O zombi tuzağı kanki. Bırak bırak bırak. Ay köylü zombi ne kadar şirin. Allah belanı versin zombi. Köylü gerizekalı. Oha. Çıkar lan bu böyle. Bak yapar çıkar. Bak çıkıyor. Lan diğeri de arkadan.
Ama zombiler böyle bana vurmuyor.
Kanki diğeri de arkadan bunda ne yapıyor? Oha zombi.
Bilmem.
Baksana. Oha çıktı. Bak yaptı çıktı.
Şerefsizler. Odunlar. İki kalp.
Aa.
Oğlum gel yatalım ya.
Abi yatak yok.
Tamam.
Yatak yok. Time set çekelim mi?
Bir de üç tane gün var. Üç tane gün var bende. Sende bir tane yatak olması lazım.
Ha? Evet var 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 çabuk. Bir eve yum yumulalım gel. Ver hangi eve yumulak? Zombi olmayan bir ev.
Gelsin.
Gel şu evi gel gel. Zombi yoktur içeride umarım. Gel gel çabuk. Hadi crafting table da var hazır.
Bana odun at işte. Üç tane odun at.
Lan odun değil toprak attım.
<laughs>
<laughs> Abi texture pack, texture pack var, odun toprağa benziyor. Ay toprak oduna benziyor.
Tekstil peki paylaşacak mısın artık?
Pay paylaşayım mı?
Paylaş oğlum.
Güzel texture pack.
Millet güzel, güzelse paylaşacağım millet.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Görsün.
Belki paylaşırım, belki paylaşmam.
Gel hadi şuraya yatak ya. Ay şerefsiz inmiş.
Neredesin? Abi ne güzel.
Ama atıyorum ya. Ben yatıyorum var. Yat sen.
Hangi geçen bir video izledim. Adam köye gitmiş. Oğlum bu akşam akşam bize bir şey yapmasın lan.
Yap buraya.
Oğlum olmaz, ben bununla bir şey yapmam. Bak. Hemen bak hemen hemen. Öldürürüm lan seni ben. Pislik seni.
Tamam yap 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 yap.
Ne yapıyorsun lan sen bana? Pislik. Terbiyesiz.
Hemen madene.
Maden buluruz. Abi.
Oğlum işimiz yok bizim.
Oğlum yatakları niye kırdık? Köyde doğardık.
Oğlum bu ne lan? Yatağı sen almışsın ben de. Koyacağım şuraya.
Hay hay seni mi kıracağım? Sen benim önüme.
Ama köprüye yapalım.
Lan oğlum. Oha, köylüye yedi tane emerald verince enchant'ta şey veriyor.
Ha.
Oha lan. Abi ne yapıyorsun?
Anlamadım ki. Dur kanka ben game rule'e çekeceğim.
<laughs> Aynen lan, Game Rule Keep Inventory yap. Evet arkadaşlar, affınıza sığınarak Game Rule Keep Inventory True yapıyorum. Arkadaşlar bazıları sormuş nasıl sınırsız Bandicam yapıyorsunuz diye. Ben de onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Nasıl sınırsız video çekilir Bandicam'le.
Ha ben çıkmaya başardım.
Neyle? Ben çıktım bile oğlum, buğdayları kırıyorum ben.
Kanka.
Ben senden önce çıktım.
Şimdi bir şeye bak.
Ben ben duvarı kırdım kaçtım. Abi akşam akşam köylü bana ne yapıyordu?
Tamam seni. Hırsız tarla hırsızı.
Akşam köylü bana ne yapıyor bir bilsen var ya.
Akşam köylü dayanma parası.
O kadar da değil kardeş. O kadar da değil.
Hadi gel abi.
Havuç. Hepsini al.
Bir tane de var ya, ne oldu çok acıkmışım.
Ha kanki sana. Abi biz zorda mı oynuyoruz? Ayarlar normalde oynuyoruz. Kolay alıyoruz. Diyorum neden bu kadar acıkıyoruz? Abi bende iki tane ekmek var. Ee, yirmi bir tane de buğdayımız var. Ee, sen ekmek ye.
Ben de dokuz tane buğday var.
Kanki al, ekmek arası yaparsın.
Ekmek arası çürütüm. Dur ben kazma yapıyorum iki tane.
Yap lan köylü.
İki tane.
Köylüsün sen ezik. Ben şehirliyim, İstanbul'dan kaçtım. Hay hay seni mi kıracağım?
Kanka, kanka beni kilitledi ya.
Seni kicklediler.
Evet.
Oh my god man. Fakir seni. Beni ancak kilitlerler fakir. Yetim gibi ayağımdaki çorabımı bile aldım ben, fakir seni. Of, çorabımı alayım geri. Maşallah. Fakir, House Grader. Reklam yapıyoruz. Al lan, şaka yaptım ha.
Kaç para sponsorluk aldım ben?
<laughs> Boş ver sen. Evet arkadaşlar, skinim güzel mi?
Odun yok.
Sen nasıl bir şeysin?
Skinim şekil. Ben trollüm lan. Kör.
Altı var.
Allah'ın al. Allah'ın ağlama. Ezik seni.
Bir tane daha üstü var.
Allah'ım bolca veriyorum ezik.
Bir daha
Hay hay seni mi kıracağım? Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşım gelince devam ediyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşım geri geldi. Ahmet.
ben gidiyorum ya, işim çıktı.
Nereye gidiyor?
Vallahi işim çıktı.
Hım. Hım hım hım.
Niye durdu, ben geleceğim zaten.
Tamam. Bir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşı yine işe çıktı. Al işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arkadaş çıktı. Bir işi çıktı. Bir işi çıktığı için gitti daha doğrusu. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. İyi oyunlar.